İmdat, yardım edin, yardım edecek kimse yok mu peşimdeler, lütfen yardım edin hadi.
Bizden kaçamazsın.
Hayır, hemen karakola ulaşmayayım, ancak öyle kurtuluyorum. Abicim bas gazı, karakola ulaşmamalı. Oyamaz, çok yoruldum, hadi az kaydı, of hadi. Aa! Abi gördün mü?
Evet sersem, gördüm, yere düştü. Tam aradığımız fırsat, hadi bir an önce ezelim onu. Ay! Güle güle.
Hayır. O da ne? Kaza oldu, kaza oldu. Olamaz, kim var dışarıda, neler oluyor? Ne oluyor bakayım orada, ne oluyor? He, o arabada ne, nereye gidiyorsun, nereye kaçıyorsun? O da neydi lan öyle? Olamaz ya, Allah Allah. Bebek polis, bebek polis iyi misin? Hayır bebek polis, aç gözlerini. Sana diyorum lütfen aç gözlerini, lütfen.
Bir dakika canım arkadaşlarım. Videoyu bölüyorum. Çünkü Kerem Komiser ve ailesinin yardımımıza ihtiyacı var. Onlara destek olmak için 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bunları yapanlar yoruma ben yaptım yazsın ve bizden kocaman bir kalp kazansın. Umarım bebek polis bir an önce iyileşir.
Hayır bebek polis.
Koşun çabuk koşun, bebek polisi ameliyat almışlar, koşun.
Koş babacım koş, Kerem komiserin bize ihtiyacı var.
Hadi in hadi in. Size diyorum çabuk gelin, burada olmalılar. İşte Kerem komiserle Aslı polis orada, hemen girmeliyiz. Kerem komiser, Aslı polis, iyi misiniz?
Hayır fakir, iyi değiliz. Bebek polis şu anda ameliyatta ve durumu çok kritik.
Kendinizi sakın bırakmayın, tamam mı? Bebek polis çok güçlüdür, kurtulacaktır. Minecraft Fatih ailesi her zaman onun yanında.
Babacım tüm bunları ona kim yapmış?
Evet fakir, kimin yaptığı belli mi? Ben nereden bileyim, şimdi onu düşünecek zaman değil. Bebek asker nerede?
Bilmiyorum fakir, ağlaya ağlaya gitti. Oyamaz. Bebek polise bir şey oluyorsa var ya, yakayım yan bu şeyi, yakayım. Abi abi ay çok üzülüyorum. <laughs> Oyamaz. <laughs>
Hemşireler, durum ne, durum ne?
Doktor bey durum çok kritik, galiba kurtaramayacağız.
Geriye son bir çare kalıyor ama bunu yaparsak asla eskisi gibi olmaz.
Ama yapmazsak da onu kaybedeceğiz.
Doğru söylüyorsunuz. Başka seçeneğim kalmadı. Hadi bakalım. Umarım Kerem komiser beni affeder. Çünkü başka çarem yok. İşte şırınga burada. Hop hemen alayım şunu. Tamam der. Üzgünüm bebek polis. Bu seni bir makineye çevirecek. Ama hayatta kalacaksın.
Doktor bey acele edin, kaybediyoruz onu.
Tamam der. Hadi bakalım. Hop.
Ameliyat çok uzun sürdü. Galiba onu kaybettik. Sus Kerem, öyle söyleme. <laughs>
Kerem komiser kendinize gelin. Biz sizin yanınızdayız, tamam mı? Evet Kerem komiser, güçlü olmalısınız.
Kerem komiser, Kerem komiser buraya bir bakar mısın?
Hı? Bu doktor bey. Aslı sen burada bekle, tamam mı? Doktor bey neler oluyor anlatın bana ne olursunuz.
Kerem komiser, bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama...
Olamaz, kaybettik onu değil mi?
Hayır, kurtuldu.
Ne? Gerçekten mi? Oğlumu görmek istiyorum.
Ama bakın, sizi uyarıyorum lütfen. Bunu yapmak zorundaydım.
Ya siz ne diyorsunuz, oğlumu görmek istiyorum.
Tamamdır, oğlunuz içeride.
Tamamdır bebek polis, kurtuldun oğlum, kurtuldun. Ha? Burada kimse yok. Az önce buradaydı, birden kayboldu. Evet, çok hızlıydı. Ya siz ne diyorsunuz, bu çocuk ameliyattan daha yeni çıktı, nasıl ayaklanır?
Olamaz, beklediğimden daha çabuk sonuç verdi.
Biri bana neler olduğunu anlatsın, neler oluyor? Bebek polis neredesin? Hı? Camlar kırılmış, herhalde camdan kaçtı.
Sakin olun, size her şeyi anlatacağım.
Abi polisler her yerde bizi arıyor. Bir şeyler yapmalıyız.
Yapacağımız tek bir şey kaldı. Şehirden kaçacağız.
Çok iyi olur. Bebek polis de zaten gününü gördü. En iyisi kaçıp kurtulalım.
Hey, neye kaçıyorsunuz aslanım?
He? O ses de neydi lan öyle?
Ulan iyice hayal falan görmeye başladık herhalde. En iyisi kaçalım burada. Anneciğim ne oluyor?
Ben geldim.
Ulan bu hastanede değil miydi? Hortladı mı lan bu?
Ben de bilmiyorum abicim.
Bana yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz, tamam mı? Artık çok ama çok güçlüyüm.
<laughs> Abicim ben de bu da aniden gelince korkmuştum ya. Ufacık velet gel şunu gitmeden bir kere daha dövelim.
Evet zaten elimde kaşınmaya başlamıştı.
Öyle mi dersiniz? Gelin bakayım.
Lan bunun elinde delikler var, silaha dönüşmüş eli.
Olsun abicim yine de korkmuyorum.
İyi o zaman bir de şunu görün bakayım. Hoyt hop teslim oyun.
Abi galiba ben şimdi tırsmaya başladım.
Oğlum ben de şimdi tırsıyorum. Adamın omzundan silah çıktı. En iyisi kaçalım. Kaç oğlum kaç.
Abicim ne olursun beni de bekle ne olursun.
Kaçarak kurtulacağınızı mı sandınız? Hızlı koşma modu aktif yeş. Hadi bakayım şimdi yedim size. Hop neredesiniz? İşte buradasınız. Neye kaçıyorsunuz? Neye? Sersemler sizi.
Anneciğim lan ne oluyor anne?
Hop gel ay bakayım sana şunu şurada ay bakayım.
Hayır hayır olamaz.
Şimdi görürsün sen. Ay bakayım şurada gördünüz mü? Hiçbir yere kaçamazsınız sizi sersemler.
Abicim ne oldu? Turboya mı taktı bu? Çok hızlı, çok korkuyorum.
İmdat yardım edin.
Abicim tamam galiba atlattık onu, atlattık.
Oğlum bize saklanacak bir yer lazım. Hadi gel şu çiftliğe girelim bir önce. Gel çabuk gel.
Sersem hızlı koşarken bizi kaybetti.
Sizi sersemler sizi. Uçabildiğimi unuttunuz. Ben süper polisim. Abi ablalar tuzağa mı düştüler? Hop hemen şöyle ineyim. İşte tamamdır. Hazır mısınız? Şimdi onları kafese koyuyoruz. Hop işte böyle.
Lan ne oluyor?
Hayır tuzak. Tuzak ya. Hop şöyle ineyim. Merhabalar. Ne oldu? İyi mi bakayım orası?
Lütfen lütfen bizi çıkar buradan.
Evet burası çok korkunç. Hapse gitmek istemiyoruz.
Üzgünüm, ikiniz de hapse giriyorsunuz. Her şeyin bedelini ödeyeceksiniz. Bebek polis! Bebek polis oğlum neredesin bebek polis? Of ya arkadaşlar, nereye kayboldu bu, nereye kayboldu? Hastaneden bir kaçtı, bir daha da yok yani.
İmdat, yardım edin ne olursunuz bizi hapse atın.
He, o sesler de ne? Lan ne oluyor o ses de ne? Kim bağırıyor? Bunlar da kim? Bir dakika, bunlar bebek polise çarpan kişiler değil mi? Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Kerem komiser lütfen bizi hapse at. <laughs> Evet lütfen bizi hapse at.
Tabii ki de sizi hapse atacağım bakayım. Aha, bu bir tuzak.
Evet bebek polis geldi. Çok güçlüydü. Çok hızlıydı. Her yerinden silahlar çıkıyordu. Elleri bile silahtı. Lütfen bizi hapse at lütfen.
Hayır bebek polis neredesin oğlum? Tamamdır, yürüyün, hapse giriyorsunuz. Of abi abalay, artık süper bir makine oydum. Ama ya babamlar beni böyle sevmezlerse? En iyisi bir süre daha onların yayına gitmeyeyim ya. Çok üzülüyorum. Ama o serserilere de gününü gösterdim. Hepsi hapse giydi. Hepsi gününü görecek. Göstereceğim hepsini gününü. Evet göstereceğim. Lan ne oluyor? Hayır, marketi soymaya gidiyorlar.
Çabuk boşalt kasayı, bir daha söylemeyeceğim.
Tamam lütfen zarar vermeyin. Her şeyi vereceğim size.
Tabii ki de vereceksin. Yoksa beynini dağıtırım.
Oradan en az 1000 elmas çıkacak, yoksa mahvederim seni.
Ne bin elmas mı? Hayır, o kadar yok. Hey oydakiler.
He? Ne oluyor lan? Polisi mi aradı biri?
Abicim çok dikkatli ol.
Oy çekin yani, oydan çekin.
Lan olamaz. O ses de neydi?
Polis mi yoksa polis mi?
Polis değil, süper polis. Tam karşınızdayım.
Süper polis mi? <laughs>
<laughs>
Neye gülüyorsunuz ya, neye gülüyorsunuz?
Ulan velet defol git buradan, canını yakarız bak.
Öyle mi? Benden günah gitti oyum. Poit. Hoya gülmeye devam edecek misiniz bakayım?
Abi elini gördün mü? Elini silah yaptı bu.
Evet ama bizim de silahımız var, korkma.
Sizin siyahınız bana sökmez. Oy, ay bakayım sana, işte bu kadar. Suya sen de ay bakayım, tamamdır. İşte bu kadar abi ablalar, başardık yine. Çok teşekkür ederim, kurtardınız beni. Merak etmeyin hanımefendi. Artık polis gelince bunları direkt polise verirsiniz. Ben bunları paket ettim zaten.
Of oğlum sen nasıl bir şeysin lan, korkuttun beni.
Abi artık bu şehirde hırsızlık falan yapmayalım abi. Kaçalım bu şehirden.
Doğru söylüyorsun, kaçıp kurtulacağız.
Kesin sesinizi bakayım. Hanımefendi isterseniz polisi arayabilirsiniz. Süper polis, çok teşekkür ederim. Zaten polisi aradım. Çoktan yola çıkmışlardır bile. Kasanın oradaki düğmeye basınca polise hemen haber Gidiyor. Ha iyi o zaman, tamam bakayım. Ne? Oy oyamaz. Abi abla o zaman babam da buraya geliyor. Beni böyle makine şeklinde görmesin, kaçmam lazım hemen. Neyse hoşçakalın. Bunları da polise vermeyi unutmayın. Babacığım. Bebek polis neredesin sen oğlum, neredesin, seni arıyoruz. Şey babacım şey oydu ya. Ben artık makine oydum. Artık beni sevmezsiniz diye gelmiyorum. Oğlum saçmalama. Her ne olursa olsun annenle ben seni çok seviyoruz. Bebek asker bile her yerde seni arıyor. Ne? Babacım bu doğru mu? O zaman çok özür dileyim. Ben sanmıştım ki. Merak etme bakalım. Doktor bey bize her şeyi anlattı. Sen artık süper polissin. Ve benim en iyi yardımcılarımdan birisin. Tamam dayı babacım, çok teşekkür edeyim. Yaşasın abi ablalar, yaşasın. Abi ablalar siz oymasaydınız asla başayamazdım. Bu yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle.
Gelin buraya, kaçmayın diyorum.
Kaç çabuk kaç kaç kaç, polis peşinde kaç.
Polis mi oyun, ben polisim, gelin buraya. Sizi bir yakayım var ya, hapse tıkacağım oyun, hapse tıkacağım.
Kaç çabuk diyorum sana, kaç. Bir dakika. Alo dur bakayım. <laughs> Ne oldu abiciğim, ne oldu, kaçmamız gerekmiyor mu? Ulan biz bu ufacık veletten niye kaçıyoruz? Elinde silah bile yok.
Şey ben polisim de o yüzden.
<laughs> Bunun her tarafı polis olsa ne olur abiciğim? Ben de onu diyorum sersem.
Şey tamam, biraz sakin oyun. Sakin oyun biraz lütfen.
Run.
Anneciğim yardım edin anne. Tamam sakin oyun lütfen anneciğim.
Gel lan buraya ufak velet seni, gel buraya, bir de polismiş.
Tamamdır, tüm meyveler, tüm sebzeler, her şey yerli yerinde. İşte bu kadar sayılacak bir şey ama ne oluyor lan? Olamaz. Ben doğru mu görüyorum? Ulan normalde tam tersi olması gerekmiyor mu?
Benim bildiğim polis hırsızları kovalar, şimdi hırsız polisleri kovalıyor.
Arkadaşlar neler oluyor ya? Biliyorsunuz ki dilenci çocuk benim yanımda çalışmaya başlamıştı. Ama polis olmak istediği için Kerem komiserin yanına gitti. Galiba işler pek yolunda gitmiyor. Siz yine de onun iyi bir polis olabilmesi için ona destek verebilir misiniz? Dilenci çocuğun iyi bir polis olabilmesi için hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Hadi yine arkadaşlar deyin, buna çok ihtiyacı var. Bu arada tüm bunları yapanlar yoruma bir de adını yazsın. Hem bir tane kalp kazanır hem de dilenci çocuk ona kimlerin destek verdiğini görmüş olur.
Hepinize selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi tek başınayım burada. Arkadaşlar tek başına olmamın bir nedeni var. Gördüğünüz gibi bir tarafta Squid kızlar, diğer tarafta da tepe gözler var. Bir tane büyücü çıkmış, şehirdeki herkesi bunların içine hapsetmiş. Yani biz de bunların aralarından gerçek karakterleri bulacağız. Kerem Komiser, Zengin, Arda, Rüzgar. Bunları bulmamız lazım.
Tamam mı? İşimiz çok zor. Sizin de yardımınız gerekiyor. Bunlara sorduğum soruların cevabını bilenler hemen yoruma yazıyorlar, tamam mı? Ve arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hadi bakalım bir an önce gerçek karakterleri ortaya çıkarıp bu yalnızlıktan kurtulmak istiyorum. Hazır mısınız bakalım? Like atıp abone olduysanız şimdi bariyerleri kaldırıyorum. Hepinize söylüyorum, dikkatli olun çünkü yanımda çok önemli silahlar var, tamam mı? Hadi bakalım bu bariyeri kaldırdım, hop seni de kaldırdım. İlk Tepegöz ve Squid kızı yanıma davet ediyorum. Bir an önce yanıma gelebilirsiniz.
Vay vallahi ben gerçek Tepegöz'üm o.
O sahte, gerçek Squid kız benim.
Ula göreceğiz bakalım kim gerçekmiş.
Tabii ki de ben gerçeğim, tamam mı? Kesin sesinizi. Şimdi size sorular soracağım, tamam mı? Bakalım gerçek olan kimmiş? Hazır mısınız arkadaşlar? Kerem komiserin matematiği çok iyidir. Bu yüzden ben de şimdi bunlara matematik sorusu soracağım.
Vay matematik mi? Yok lo.
Matematik mi? Evet matematik. Hazır mısınız bakalım? Basit bir soruyla başlayalım. 2 çarpı 2 kaç eder? Arkadaşlar cevabı bilenler yoruma yazıyor hemen, tamam. 2 çarpı 2, evet bak çok basit sordum. Söyle bakalım 2 çarpı 2 kaç eder Tepegöz?
Vay 2 çarpı 2 vay. Kaç edecek lo? Tabii ki de 999 eder lo. 2 oradan gider, 2 alttan, 2 sağdan, 2 soldan, tamamdır 999 eder lo.
Hı, 999 mu? Ulan senin matematik hocan kimdi?
Vallahi bir ara baldiydi o.
Belli oluyor, baldi oldu. Çabuk sen söyle çabuk. 2 çarpı 2 4 eder. Ha? Kerem komiser, sen Kerem komisersin. Ha, oh, fakir. Anca bulabildin beni ya. Kerem komiser dostum, inanamıyorum. Gerçekten de bulduk onu. Biraz uzun sürdü fakir. Tamamdır, artık yalnız değilim. Hemen şuraya geçebilirsin Kerem komiser. Sense Tepegöz'ün bir kopyasısın değil mi? Kötü kopya.
Vay başlatma ula Tepegöz'üne lo.
Sen şimdi görürsün bakalım. Nerede bu? Evet işte nükleer silah yedi oğlum sen al bakalım. Tamamdır işte bu kadar, mahvettik onu. Kerem komiser iyisin değil mi? İyiyim fakir, iyiyim. Oh be arkadaşlar tamamdır. Kerem komiser artık yanımızda. Onu hemen bir tarafa alacağız. Ve sıradaki karakteri bulacağız. Hazır mısınız? Evet bakalım sıradaki karakterler buluşma noktasına geliyorsunuz. Acele edin çabuk. Evet bakalım. Şimdi söyleyin bakalım siz gerçek misiniz?
Vay babacım lo ben Arda'yım o.
Arda mısın? Yalan söyleme.
Evet lo canavara dönüşmüştüm ya. Sonra birdenbire Tepegöz oldum lo.
Tepegöz mü oldun? Bu bana hiç inandırıcı gelmedi. Yalan söylüyor, gerçek Arda benim. Bu da gerçek Arda olduğunu iddia ediyor.
Vay vallahi yalandır o.
Of, ne yapacağım ben şimdi? Ya sersem fakir, şunlara güzel bir soru sorsana. Doğru söylüyorsun Kerem komiser. Evet bakalım şimdi söyleyin. Acaba ne sorsam arkadaşlar? Buldum. Söyleyin bakalım Arda'nın en küçük çocuğunun adı nedir? İlk olarak sen söyleyeceksin. Söyle bakalım Arda'nın en küçük çocuğunun adı nedir? Bu gerçekten çok basit. Evet düşünüyorum. Şeydi ya, çocuk okula başlayınca biraz unuttum adını Şeydi çocuğun adı. Abdurrezzak Traore. Ne ulan sallıyorsun, bari düzgün salla. Bu nasıl bir sallamaktır? Evet arkadaşlar, herkes Arda'nın en küçük çocuğunun adını hemen yorumlara yazıyor, tamam mı? Çabuk çabuk acele edin hadi. Sıra sende, söyle bakalım Arda'ysan eğer en küçük çocuğunun adını bilirsin, öyle değil mi?
Uy, tabii ki de bilirim lo. Benim en küçük çocuğumun adı Efekan'dır. Evet, Efekan'dır. Sarı kafalıdır, biraz yaramazdır o.
Doğru bildi, doğru bildi. Evet, aha, ne oluyor lan? Arda! Of, Tepegöz'den çevirdik ama normale dönmedi, canavara dönüştü. Olsun fakir, bu da bir şeydir. Bu Arda'ya daha çok benziyor. Tamam Arda, tamam sensin. Hadi geç yerine, sıra geldi sana. Kes sesini be, yeter bu kadar. Demek yeter bu kadar. Sen şimdi görürsün. Arda, Arda nerede? Arda oğlum bu buradaymış. Kerem komiser dikkat et, kimseyi ısırmasın. Tamamdır fakir, merak etme. Sıra geldi sana. Bu yaptıklarını ödeyeceksin, tamam mı? Yalan söyledin. Neredeymiş bakalım. Hemen şunu şöyle alalım. Tamamdır, şunu şöyle dolduruyorum. Bu silahını da taramalı hem de minigun. Hop, hazır mısın bakalım? Al bakalım, işte böyle. Tamamdır arkadaşlar. Bitirdik onun işini de. İşte bu kadar. Sıradakilere geçtik. İki kişi kaldı. Hazır mısınız bakalım? Sıradakiler gelsin çabuk. Hadi hadi sallanmayın, çabuk gelin size diyorum. İşte böyle, hadi tam karşıma dizilin bakayım. Evet şimdi söyleyin bakalım, siz kimsiniz?
Vay, ben zenginim lo.
Yalan söylüyor, zengin benim. Ulan bir kere de uğraştırmadan düzgünce ne kim olduğunuzu söyleseniz ne olacak anlamıyorum ya.
Vay, söylüyorum ya. Zengin benim lo.
Gerçekten yalan söylüyor, fakir benim, zengin ben. Of, şimdi bunlara da akıllıca bir soru sormam lazım. Matematik sorsam zenginin matematiği zaten çok kötü, hiçbirini bilemez. Ne sorsam acaba? Hadi fakir çalıştır saksıyı. Of, hep ben çalıştırıyorum Kerem komiser, biraz da siz çalıştırın ya. Arda oğlum, sence ne sorusu sorayım bunlara?
Yemek istiyorum.
Hoş ulan hoş, baba ısırılır mı? Deli misin sen? Allah Allah ya, bir soru sorduk, ne diyor bu da? Bunu da eski haline çevirmemiz lazım arkadaşlar. Düşünüyorum düşünüyorum, bunlara ne sorusu sorabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar sorduğum soruya yorumlarda siz de cevap verebilirsiniz. Söyleyin bakalım, zengin benim neyim oluyor?
Kardeşin oluyor.
Tabii ki de kardeşin oluyor. Doğru. İkisi de bildi. Yoksa ikisi de zengin mi? Saçmalama fakir. Çok basit bir soru sordun. Doğru söylüyorsun Kerem komiser. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Öyle bir soru soracağım ki çok yanıltıcı bir soru olacak, tamam mı? Siz de buna cevap verebilirsiniz. Biliyorsunuz ki zengin şehrin en zenginlerinden biri adıyla, yani biliyorsunuz. Yani minecraft parodileri şehrinin de en zengini. Buna karşılık Minecraft parodileri şehrinin başkanı kimdir? Çabuk söyle. Arkadaşlar cevabı bilenler hemen yazsın yoruma çabuk.
Vay, tabii ki de zengindir lo. En zengin olduğuna göre başkan da odur.
Yanlış. Şehrin başkanı fakirdir. Evet doğruyu bildi.
Sen yalancısın, yalancı, yalancı.
Hele şükür anladın fakir.
Zengin abi döndün aramıza, döndün, yaşasın.
Vay yanıltmaca soru sordun lo.
Evet biraz öyle oldu ve sen şimdi bunun bedelini ödeyeceksin, tamam mı? Neredeymiş bakalım bu en sevdiğim silahlardan biri. Hemen şunu şöyle doldurayım, sen şimdi görürsün bakalım. Arkadaşlar merak etmeyin, şimdi bunun topuğu da sıkacağım. Hadi bakalım, hadi gel buraya. Tamamdır, doldurdum hop. Al bakalım, al bakalım şunu da, tamamdır, işte bu kadar. Çok güzel, zengin de aramıza döndü. Gel buraya zengin. Son ikili, hadi in bakalım, geçin karşımıza. Sizi de sorgulayıp bu işi bitiriyoruz. Evet bakalım, şimdi ikiniz de karşımda ikiliyorsunuz. Söyleyin bakalım siz kimsiniz?
Vay ben Rüzgar'ım.
Yalan, Rüzgar benim. Heh, yine başladık. İtiraf etmeyeceksiniz öyle değil mi? Doğruyu söylemeyeceksiniz. Kararlısınız yani.
Vay ben doğruyu söyleyeyim lo.
Yalan söylüyor, doğruyu ben söylüyorum. Of, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Fakir Rüzgar'ı bulman lazım. Sakın doğru Rüzgar'a ateş etme.
Tamam zengin abi, ben ne yaptığımı biliyorum, merak etme. Evet bakalım, yine bir şeyler düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bu sefer de zeka gerektiren bir soru sormam lazım. Evet bakalım Arda, Rüzgar senin en iyi arkadaşın, söyle bakalım. Rüzgar'a kimsenin bilmediği bir şey soralım hadi.
Ve yemek.
Yok yok, ben bugün kafayı yemezsem iyidir arkadaşlar. Zengin sen bir şey söyle.
Ya şimdi çok ani oldu fakir. Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor gerçekten kardeşim.
Ulan her şeyi ben mi yapmak zorundayım ya Kerem komiser? Bugün çok fazla suçlu yakaladım da benim de aklım başımdan gitti. Gitsin gitsin bir benim aklım başımdan. Arkadaşlar evet bir soru sormalıyım. Evet güzel bir soru olmalı bu. Hazır mısınız soruyorum. Aklıma bir şey geldi. Tamamdır, çok zekice bir soru geldi aklıma. Cevabı bilenler hemen yorumlara yazıyor, tamam mı? Hazır mısınız? Biliyorsunuz ki Rüzgar zenginin oğlu.
Vay evet zengin benim babamdır.
Yalan, zengin benim babamdır. Lan bir susun. Rüzgar zenginin oğlu. Ben de zenginle kardeşim. Yani ben Rüzgar'ın nesi olmuş oluyorum? Söyleyin bakalım. Hadi hadi söylesenize arkadaşlar, cevabı bilen yazsın yoruma, çabuk çabuk.
Şimdi şöyle oluyor. Sen zenginin kardeşisin. Evet, o da oradan geliyor. Burada da yeğen var. Şöyle oluyor.
Ulan ne diyorsun sen, çabuk cevabı söyle.
Tamam söylüyorum. Sen Rüzgar'ın yengesi oluyorsun değil mi? Evet yengesi.
Evet ne yenge mi? Ulan deli deli konuşma, ne yengesi, öyle bir şey mi var?
Yanlış, doğru cevap. Sen Rüzgar'ın amcası oluyorsun. Evet fakir amca benim.
Rüzgar gerçekten de sensin. Ha, Rüzgar olamaz. Bu da mı böyle canavar olarak kalmış? Tekrardan dönüştürmemiz gerekecek.
Of Rüzgar of ya.
Yani bu durumda sen sahte olan oluyorsun.
Ay evet be, yalan söyledim. Sahteyim ben. Nereden bileyim o kimin amcası
Bana deme. Sen şimdi görürsün bana ne. İşte burada arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop hemen ben hemen şunu şöyle doldurayım, tamamdır. Gel bakayım buraya, al bakayım al bakayım. Tamam işte bu kadar. Rüzgar evladım iyi misin? Canım yeğenim benim.
Ve yemek, insan yemek.
Evet geçmiş olsun zengin abi. Rüzgar'a bir tane ağızlık bul, kimseyi ısırmasın.
Tabii tabii, sen önce Arda'ya bul.
Hey Allah'ım ya, bir bu eksikti. Neyse arkadaşlar, tek kalmaktan kurtuldum. Gördüğünüz gibi gerçeği ortaya çıkardık. Şimdi Arda ve Rüzgar'ı eski haline döndürmemiz gerekiyor. Ve bunu da doktora veya da bir büyücüye gider yaparız yani, öyle değil mi? Arkadaşlar bugün beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.